Kesinlikle yok.
Bu dili yakar konusunu da açalım.
Hayır, şimdi bu konu herkes biliyor ki yani bizim tarihimizi bilen herkes, yani Türk siyasi tarihini ve partilerin siyasi tarihini bilen herkes bunu Atatürk bakanlara bile söylemedi. Yani hükümetin bile haber olmadan tabii onun aldığı bir karardır ve en son yani yarın sabahleyin şeyleri dinleyin e, camilerin şerefesinden diyen Atatürk. Yalnız burada şu var.
Peki bu sorgulanamaz mı?
Hayır, sorgulanan bu başka.
Sorgulanabilir.
Şimdi bak ondan sonra Özal da vardır, bu da vardır, bu da vardır diye Atatürk'e eşdeğer olmaz. Şirk koşulmaz. Bu bizim bizim kültürümüz budur.
Ne demek?
Bu, hayır, bu karşı taraf diyebilir ki hayır ona da söyleriz. Söylüyorsa yani hayır ben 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 şöyle ben şöyle şimdi şöyle bir şey var.
Şirk Tanrı ile ilgili kullanılan bir şeydir. Yani şirk koşulmaz derken ne kastediyorsun?
Herkes bir eğitim almış. Yani eğitim herkesin şeyini şekillendirmiş, zihnini. Ruhlarını da şekillendirmiş. Şimdi şöyle, bunun konu zaten canlı yayın değil mi şu anda? Canlı yayın.
Evet, canlı.
Halk dinliyor mu? Dinliyor. Dinliyor mu abi?
Vallahi bana göre çok fazla dinliyor. <laughs> İnanılmaz binlerce mesaj var.
Tamam. Halk dinliyor. Tamam. Bitti. Kim hangi fikre sahip? Bilgisi oldu.
Ama bakın şimdi şu var.